Sevgili Reklampedia takipçileri, Taylan Özgür Demirkaya'yı misafir etmeye devam ediyoruz. Kendisi değerli fikirlerini ve bilgilerini bizlerle paylaşıyor. E, efendim e, bu çektiğimiz bugün beşinci videomuz. E, çok önemli beş tane e, video çektik. Daha doğrusu bu beşinci videomuz. E, en önemli videolarımızdan bir tanesi olacağına inanıyorum. E, çünkü değer önerisiyle alakalı e, bir videomuz olacak.
Evet. Değer teklifi ya da değer önerisi.
E, değer önerisi Taylan Hocam nedir? Bize kısaca bahsedebilir misin?
Tabii. Yanlış hatırlamıyorsam üçüncü videoda bahsettiğimiz iş modelimiz vardı. Yani iş modelinin, her iş modelinin üstelik yani üç dört tip iş modeli en önemli kısmı ortadadır zaten.
Hı hı.
Değer önerisidir, değer teklifidir. Hep karıştırılır. Bir ürünün aslında kısaca hangi sorunları çözdüğü ve hangi faydaları sağlayacağını nasıl anlatıldığıdır. Kısaca ve karşı taraf hedef müşteri kitlesini çok böyle ilgi çekici bir şekilde anlatacak şekilde yapılmasıdır. Mesela e, genelde bu değer önerisi bütün marka konumlandırmasının aslında kurulduğu şeydir. Yani sen karşı tarafa e, kullanıcılarına, satın alanlarına bir önceki e, şeyde söyledim, ne sağlıyorsun? Bunu basitleştirelim. Çünkü bu genelde çok karışıyor. Ben basitleştirmek için size üç tane soru e, sormanızı rica edeceğim. Alın ürünü elinize, tamam mı? Ürünü karşınıza alın ya da hizmeti karşınıza alın ve içerikleri yazın.
Ürünü al.
Mesela işte elektronik bir şey için mesela Lenovo'nun işte on altı gigabayt işte hafızası, işte şu kadar inç monitörü falan, bunlara biz içerik diyoruz.
Hı hı.
Ee, aynen ne sunduğun kısaca.
Ne sunuyorum?
Bu herkes bunu yapabilir. Bunda bir sorun yok.
Evet.
Sonra o yazdığınız bütün içeriklerin hepsine teker teker şu soruyu, şu üç soruyu sorun. Bir, bu denilen içerik hangi problemi çözüyor? Ya örnek veriyorum. Bu telefonda on iki megapiksel kamera var. on iki megapiksel kamera bir içeriktir hocam.
Hı hı.
Tamam. Şimdi üç soru soracağız. Bir, on iki megapiksel kamera olması hangi problemi çözüyor? Ya da bir problem mi çözüyor? Bir şeyi daha mı iyi yapıyor? Yoksa bir işi mi hallediyor?
Yoksa bu sadece beni mi mutlu ediyor? İnsanların pek umurunda değil mi?
Yani aynen evet. Zaten bu üçüne cevap veremiyorsanız güçlü bir değer öneriniz yok demektir.
Olabilir.
Bak çok basit. Tekrarlayalım. Bir, on iki megapiksel kamera dedik. Bir sorunu hangi acıyı çözüyor? Çok önemli.
Hı hı.
Bir şey mi daha iyi yapıyor?
Hı hı.
Yoksa bir işi mi hallediyor? Bunun cevabı değer teklifidir, değer önerisidir hocam.
Evet. Çok.
Yani mesela on iki megapiksel kamera, ondan sonra şunu diyebilirsin işte e, en yüksek düzeyde şey sağlayacak size. En yüksek düzeyde kamera çekimi yapması sağlayacak. Yani bütün e, çektiğiniz fotoğrafın ya da videonun bütün detaylarını göreceksiniz. Benim çözmek istediğim sorun bu olabilir. Yani bir video vardır, o videonun daha iyi görünmesi benim için önemlidir. Mesela ben bunu bir YouTuber'a anlatıyorsam Derim ki bak kardeşim on iki on dört megapiksel kamera var. Tamam mı? Sen görüntü konusunda problem yaşamayacaksın. Senin sıkıntın ne? Senin sıkıntın izleyicilerinin yüksek çözünürlükle izlemesi.
Hı hı.
bin seksenle izleyecekler. P ile izleyecekler.
Hı hı. Hı hı.
Bu benim sorunumu çözer. O yüzden hedef müşteri kitlenizi belirlediniz. Probleminin ne olduğunu belirlediniz. Ondan sonra sunduğunuz en az üç tane çok temel değer önerisi olması lazım.
Hı hı.
Mesela enerji masraflarınızı yüzde otuz düşürüyoruz. Bitti.
Net.
Net. Böyle ve çekici bir mesaj olması lazım. Sade, net, çekici mi? İşte mesela günün sonunda benim sağlığımı mı düzeltiyorsun?
Evet.
Ondan sonra ölmemi mi engelliyorsun?
Hı hı.
Ee, bir eş bulmamı mı sağlıyorsun?
Hı hı.
Daha rahat arkadaş bulmamı mı sağlıyorsun? Maliyetlerimi mi azaltıyorsun? Karlılığımı mı arttırıyorsun?
Hı hı.
Çok net şey olması lazım. Kardeşim ne sağlıyorsun?
Evet.
Yoksa işte bu çok güzel bardak. Bak harika da kulbu var. Çok da fazla su alıyor. Mesela şu kelimelerden kaçının değer önerisine. Çok kaliteli. Yani ha, kimsenin umurunda değil.
Neye göre, kime göre?
Çok uygun, uygun, çok ekonomik.
Çok göreceli.
Aa, ekonomik, uygun, kaliteli, emsalsiz. Bunları bırakıyoruz.
Yok.
Onun yerine somut hangi problemi çözüyorsun? Neyi daha iyi yapıyorsun? Hangi işi hallediyorsun?
Hı hı hı.
Mutlaka en az üç tane değer öneriniz olması lazım. Ve bütün marka konumlandırmanızı, yani bütün iş konumlandırmanızı onun üzerine yapabilirsiniz rahatlıkla.
Mesela yiyecek içecek sektöründe bence Türkiye'nin en büyük problem, problemlerinden bir tanesi ne kadar sağlıklı olduğu. Yani organik e, tüketim e, çılgınlığının olduğunu düşünmek istiyoruz ama belirli sebeplerden dolayı bu yok. Ama sadece organik olduğu için belirli ürünler belirli ederler üzerinden tüketiciye ulaşıyor, değil mi?
Hı hı. Ulaşıyor, aynen.
Başka bir şey söylüyorlar mı?
Söylüyorlar.
Domatesin yani organik olması ne demek? Ben sana şıklık sunmuyorum ama sağlık sunuyorum. Bu kadar.
Ya da G D O tarafı yok anlamına gele, gelebiliyor.
G D O yok. Bu kadar.
Şey de yapabiliyor. Mesela bazı böyle barlarda, e, çikolata barlarında falan görmüşsünüzdür. Şey falan yazıyor işte. Yüzde sıfır gluten. Yüzde sıfır şeker.
Hı hı.
Ondan sonra e, mesela diğer normal çikolatalara göre yüzde o şu kadar daha az şeker içermesi. Mesela bu bir değer önerisi. Niye? Çünkü günün sonunda e, ölme ihtimalim azalacak ya da sağlığın bozulma ihtimali.
Evet.
Çünkü insan olarak biz buna bakıyoruz. Bir de şunu unutmayalım. Geçen e, yaptığımız şeyin de aslında e, hedef müşteri kitlesinin de önemli bir devamı oldu bu. Bizim hedef müşterimiz asla, bak kurumlar da desek işte biz üniversitelere ve kurumlara satıyoruz. Hayır. Her zaman <laughs> müşteri insandır.
Evet.
İnsan olduğu için bu değer önerilerini de bir insan dinleyecek. O insana göre yazma, onun diliyle yazmanız lazım.
Hı hı.
Yani onun hangi problemini çözüyoruz?
Hatta hibrit bir durum. O kurumun insanı olmuş biri.
Aynen.
Kurumsal vatandaşa satıyorsun.
Orada bir insan var. Karar veren de kullanıcı da bir insan sonuçta.
Evet.
Unutmayın bunu.
Evet.
Yani şunu diyebilirsin, biz bu kurumları hedef alıyoruz, tamam. Ama müşteri kim dediğimizde mutlaka orada bir insan olması lazım. Unutmayın, müşteri her zaman bir insandır.
Aha.
Yani kurum olamaz.
Aha. Ee, peki e, Taylan Hocam, değer önerisini biz başka nerelerde kullanabiliriz?
Ben şöyle söyleyeyim Barış'cığım, değer önerisini bütün şirketler şu an kullanabilir.
Hı hı. Sadece girişimcilikte mi vardır?
Hayır, kesinlikle değil. Yani kesinlikle.
Çünkü ihtiyaçlar sabit midir?
Bak demin hatırlıyor musun? Bir, kesinlikle haklısın.
Dinamik bir ekonomide değerler yeniden tanımlanmalı mıdır?
Demin sen bir şey söyledin. Ee, şirketler dedin, hani şirketler logosunu, kurumsal kimliğini markalaşmayla karıştırıyor. Markalaşma için yapılması gereken kesinlikle iş modeli çalışması yapılması lazım. Hedef müşteri tespit edilmeli, problem tespit edilmeli ve bütün marka değer önerisi üzerine kurulması lazım. Yani sen maliyeti bu kadar düşürüyorum diyorsan bütün önerin, bütün işlemin, işletim sistemin, operasyonların her şey onun üzerine olması lazım.
Yani logo dediğimiz şey yaratılmış değerin artık e, kısaca anlatılması noktasını e, noktasının altını çizdiği için değer önerisi yapıldıktan sonra kullanılması gereken bir şey midir?
Evet, ön ben ben öyle iddia ediyorum. Katılırsınız, katılmazsınız yani.
Mesela çok çok basit, ben de aynı fikirdeyim. Mercedes logosunu gördüğünde bu ne anlatıyor insanlara?
Kom, ben, bana mesela konfor anlatıyor.
Ha, konfor.
Örnek.
Uzun uzun düşünüyor musun?
Yok, mesela Volvo'yu gördüğümde güvenlik aklıma geliyor.
Güvenlik aklına geliyor. B M W gördüğünde sportiflik geliyor.
Ama bu kelimeleri, bu beyindeki kelimeleri satın almak için işte onlar o değer önerilerini yapmışlar. Biz bu üç kelimeyi satın alacağız diyor insanların beyninde.
Ve yapmışlar ve ispat da etmişler.
Evet, bravo, aynen.
Gerçekten öyle. Hani lafın gelişi değil. Çünkü şu da yapılabilir. Ya sen bir şey üretiyorsundur otuz senedir. Ben de baktım pazarda yer var. Girelim dedim buna. Ben girdim. E senin bütün kurumsal yapının aynısını kopyaladım buraya. E şimdi ben üç günde otuz yıldır yapanın e, aynı kalitesini ya da değer e, yapısını e, sağlayabilecek miyim?
Aynen öyle.
Buna da dikkat etmek lazım.
Kesinlikle.
Burada iyi reklamcılar e, vasat firmalara olmadıkları değerleri atfederek, çok iyi yedirerek, bu bilgileri iyi bilen reklamcılar e, son tüketiciyi aldatabiliyor. Ağır oldu ama ya hocam biz bizim kanal böyle böyle konuşuyoruz biz.
Yani aynen öyle. Aynen öyle. Evet, biz, biz de açık. Ben de ilk defa ilk defa bir yerde gerçekten bayağı açık bir şekilde eleştirisiyle, iyisiyle, kötüsüyle konuşuyorum ben.
Bu açık yani. Ha. Aynen öyle. Taylan Hocam, verdiğin değerli bilgiler için çok teşekkür ederim sana. Önce özellikle yani hiçbir videoyu ayırmak istemiyorum ama bu videomuz, beşinci videomuz ve dördüncü videomuz gerçekten birçok insanın sürekli gözünün önünde duran ama e, tanımlayamadığı e, başlıkları e, içeriyordu.
Ben teşekkür ederim. Somutlaştırmaya çalışıyoruz, evet.
Somutlaştırmaya çalış-, çalıştık. Oldukça da somutlaştığına inanıyorum. Tabii çok daha uzun konuşabiliriz ama sizleri de sıkmak istemeyiz. Ee, YouTube'un, e, YouTube e, takipçilerinin de çok uzun videolar sevmediğini biliyoruz.
Evet, öyle, evet. Doğru.
Böyle, o da öyle yani. Yoksa biz daha uzun anlatırız. Ha, ama siz isteyin, biz gene bir araya geliriz e, ayarladığımız zaman.
Evet. Seve seve.
E, uzun uzun anlatırız. Özellikle videomuzun altına Taylan Hocam da videoları takip ediyor olacak. E, efendim sorularınızı sorun.
Kesinlikle sorulara elimden geldiğince cevap veririm.
Ee, sorun, etkileşim yaratın e, aynı zamanda. Biz bunu seviyoruz. E, kanalımıza baktığımızda ki Taylan Hoca'nın da kendi bloğu var. E, O bloğun detaylarını da bu videonun altında zaten göreceksiniz. Kendisi de soru sorulduğunda e, geri çeviren bir insan değildir.
Aynen.
E, etkileşimi sever. Zaten bu tip konuları anlatan bir insanın etkileşimden kaçması mümkün değil efendim.
Kesinlikle.
Taylan Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim e, sektörleri e, e, sektörleri ilgilendiren ana konu başlıklarını e, sektör profesyonelleriyle ve akademisyenlerle değerlendirmeye devam ediyoruz. Bir programımızın daha sonuna geldik. Yeni bir programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.